Peki ayar yapar.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbim hepimizi muvafık kılsın inşallah. Yine tekrar hoş geldiniz. Allah hayırlarınızı kabul etsin inşallah. Belki birçoğunuz bizden daha güzel burada konuşabilecekken orada oturmuşsunuz. Bu da bir haksızlık oluyordur mutlaka. Hakkınızı helal edin. Şimdi bu Şubat ayı malumunuz şehitler ayıdır aynı zamanda. Şubat ayında epey şehit olmuş kişi vardır. Bunları hepiniz biliyorsunuzdur. Veyahut da bugünlerde televizyon programlarında filan izliyorsunuzdur.
Bilmiyorum valla. Galiba vardı.
Özellikle Hasan el-Benna'nın şehit olduğu bir aydır.
Bilmiyorum valla. Sen bak istersen.
Biliyorsunuz Hasan el-Benna tabi bir sürü şehit var. Hepsine değinmek mümkün değil.
Kağıt. Bitti
Ama özellikle Hasan el-Benna'ya değinmek gerekiyor. Çünkü şu anda da Mısır'da ciddi sıkıntılar, problemler mevcut. Ses gelmiyor mu?
Bakayım ona bir.
Tamam. Belki uzaktı ondan. Geldi değil mi? Şimdi bu nedenle Hasan el-Benna'nın şehit edilmesinden bahsetmek istiyoruz. üç beş kelimeyle tabii. Biliyorsunuz şu anda Mısır'da epey bir sıkıntı var. Kendi kurdukları yalan oyunları olan demokrasiye bile inanmadılar. Demokrasiyle bile kendilerince seçilmiş olan Cumhurbaşkanını yakalayıp hapse attılar. Çünkü demokrasi zorbaların ve güçlülerin kurmuş oldukları bir oyundur. Şuna benziyor. Mahalle kabadayısı eğer top oynuyorsa, eğer gol yiyorsa o topu bozar. Kurallar onu, onun elindedir çünkü. Eğer o gol atıyorsa kural geçerlidir. Bir sıkıntı yok. Ama gol yiyen oysa ben koydum bu kuralı, bu kuralı da bozuyorum der. Şu anda orada ciddi manada Müslümanlara karşı bir sıkıntı var, bir problem var. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı'nın kendisi şu anda tutukludur. İdamla yargılanıyor. Daha bir sürü yaşlı, başlı, belirli mücadeleleri vermiş insanlar şu anda zindanda orada. Tabi bunlar Hasan el-Benna'nın kanıyla büyümüş olan insanlardır. Çünkü Hasan el-Benna Dünyaya geldiğinde belki ilk bir şeyler bu gençler gibiyken, bu çocuklar gibiyken mücadele başlamış, hafız olmuş ve ondan sonra aktif bir şekilde zorbaların, sömürgecilerin, emperyalistlerin oluşturmuş olduğu dünyadan kurtarmanın yollarını aramış. Ve bunu da tabii ki neyle insan bulabilir? Zorbaların elinden insan nasıl kurtulur? Vahiy ile ancak kurtulur. Çünkü zorbaların karşısında durabilecek vahiydir. Peygamberlerin hepsine bakıyoruz. Vahiy ile yol bulmuşlar ve vahiy ile o zorbaların elinden kurtulmuşlardır. Belki dersimizde de biz bahsedeceğiz. Ondan sonra Hasan el-Benna şehit ediliyor bir konferans çıkışında. Vuruluyor, hastaneye kaldırılıyor. Hastanede Hasan el-Benna müdahale edilmesin diye bütün zorbalıklar kullanılıyor. Müdahale edilecek ve belki tedavi olunacak. Buna müsaade edilmiyor. Hasan el-Benna şehit oluyor. Tabi bütün camilerde, bütün okullarda da o zorba yönetim önlem alıyor ve insanların Hasan el-Benna'nın cenazesine katılmasını da engelliyorlar. Dolayısıyla bazı rivayetlere göre babası ve dört tane kadın tarafından cenaze namazı kılınarak Hasan el-Benna defnediliyor. Tabi Allah'a hamdü senalar olsun ki o Hasan el-Benna'nın kanıyla bugün binlerce Hasan el-Benna görebiliyoruz. On binlerce, belki milyonlarca. İnşallah daha da olacak. O zorbaların korkulu rüyaları olacak. Ve eninde sonunda o zorbalar da yıkılacak aslında. Çünkü o zorbaların zorbalıkları belki garip guraba karşı, mazlum mustazafa karşı bir şeyler yapabiliyor ama Allahu Teala Allahu Teala o kadar muktedir ki, o kadar güçlü ki, her şeye sözü geçiyor ki bir anda istediğinde işte Firavun'un nasıl denizin dibine girdiğini, Karun'un nasıl yerle bir olduğunu, Nemrud'un nasıl paramparça olduğunu hep beraber Kur'an'da görmüşüz, izlemişiz, duymuşuz, anlamışız. Dolayısıyla inşallah tabi şehitlerin kanı çok bereketlidir. Şehitlik çok yüce bir mertebedir. Onun için biz o ay içerisinde şehit olmuş ve diğer şehitlerimize rahmetle onlardan bahsediyoruz. Allah derecelerini yükselsin. Bizleri de onların şefaatine nail etsin inşallah.
Bizi de onların bulunduğu protokol kapılarından içeriye alsın inşallah. Onlarla bizi komşu etsin. Şehit gibi yaşamayı Allahu Teala bize nasip etsin. Şehitler ayı münasebetiyle bu üç beş kelam ettik. Hakkınızı helal edin. Şimdi dersimize geliyoruz. Bizim dersimiz Muzammil suresiydi. Ya eyyuhel muzammil kumil leyle illa qalilen nisfahu ev inkus minhu qalilen ev zid aleyh ve rettilil Kur'ane tertila. İnna senulqi aleyke kavlen sakila inne naşi'atel leyli hiye eşeddu vat'an ve akvemu qila. İnne leke fin nehari sebhan tavila vezkur isme rabbike ve tebettel ileyhi tebtila. Biz buraya kadar okumuştuk, işlemiştik. Tabi Muzammil meselesini biz dedik ya, bürünen adam aslında ey değil mi? Ölü toprağı serpilmiş topluluk da diyebiliriz. Kalkın uyanın ve Allah'a